Görüşmesi var. Nilgün Hanım, affedin ben vaktinizi aldım bu kronolojiyi böyle sayarak ama ne kadar hızlı bir tempo içinde olduğumuzu izleyicilerimizin daha rahat idrak edebilmesi için bunu yaptım. Bu fırtınayı bize anlamlandırır mısınız? İstikamet saha değil masa diyebilir miyiz şu e, saat saat özetlemeye gayret ettiğim gelişmelere bakarak?
Kesinlikle diyebiliriz. Ben başından beri bu gerginliğin bu şekilde sonuçlanacağını tahmin ediyordum. Tarafların arasında korkunç bir, yani çok yüksek düzeyde bir karşılıklı bağımlılık var. Türkiye A B olmadan bölgede istediği rolü oynayamaz. A B açısından da Türkiye özellikle mülteciler ve güvenlik açısından çok büyük önem taşıyor. Ben bir şekilde aklı selimin galip geleceği ve bu diyalog noktasına gelinebileceğini düşünüyordum. Ee, Fransa'dan, Yunanistan'dan umutluydum. Fransa'nın ne yapacağı çok belirli değildi. Çünkü ben Fransa'nın da Türkiye'nin de e, bölgesel sistemde, belki ulusal, ulusal, uluslararası sistemde de ama daha çok bölgesel sistemde kendilerine yeni bir rol aradıklarını düşünüyordum. Bunun için iki taraf arasındaki gerginliğin hep Yunanistan'la Türkiye arasındaki gerginlikten daha önemli olduğunu düşündüm. Ama zannediyorum sonunda Almanya ve Almanya ile birlikte hareket eden ülkeler, sizin de değindiğiniz gibi özellikle Visegrad ülkeleri ağır bastı. Ee, ve e, Almanya'nın e, dış politikada özellikle e, barışa, uyuma, e, konsensusa dayalı e, yaklaşımı geçerli oldu.
E, çok teşekkür ederim.
Ben son ertelemenin de, ha, pardon, son bir e, zirve ertelemesinin de e, zannediyorum evet Charles Michel'in e, yakın koruma polislerinden bir Covid olmuş durumda ama e, yanılmıyorsam A B mevzuatında böyle bir durumda dönem başkanlığını yürüten ülkenin e, başbakanının da liderinin de zirveye başkanlık yapacağı söyleniyor.
Buyurun lütfen.
Biraz da taraflar arasındaki diyaloğa zaman tanındığını düşünüyorum zirvenin bir hafta ertelenmesiyle.
Ha, bu ilginç, bu e, önemli de, ilginç ve önemli. Çünkü hani her şeyde bir hayır var diyeceğimiz bir noktaya taşımış oldu bizi. İşte e, Covid teşhisiyle birlikte karantina ama e, önemli bir fırsat da vermiş oluyor aslında bu görüşmelerin ya da temasların belki derinleşmeye fırsat bulması için. E, siz biraz da bu gözeterek mi ertele, ertelenmiş olabileceğini düşünüyorsunuz?
Evet. Evet, yani sizin biraz önce değindiğiniz, anlattığınız trafiğe zaman tanımak için, bu yoğun görüşmelere biraz zaman tanımak için. Çünkü yaptırımlar bir kere alındı mı geri dönüş çok zor olacaktı. Onun için diyaloğa zaman tanımak istediler diye düşünüyorum.
Evet, bu, bu çok önemli. Hiçbir faydasını görmediğimiz Covid belki böyle bir e, hayır getirir. En azından bu ilişkilere bir hayır getirir.